Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Cihan ve Alya aşkını özledik diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Uzak Şehir'in yeni sezonunda Kaya ve İpek evlenecek. Net olmamakla birlikte Demir ölürse Zerrin'e yeni bir partner getirilecek. Bu partner Ecmel'in adamı olacak. Reşat Albora yeni sezonda Ecmel'in adamı olarak diziye dahil olacak. Ecmel, Reşat'ı Cihan'ın yanına sızdıracak ve Reşat, Cihan'a Bora'nın katilini bulmasında yardım edecek. İlerleyen bölümlerde Demir ölürse Reşat, Zerrin'e aşık olacak ve ikili arasında büyük bir yakınlaşma yaşanacak. Öte yandan senaryoda bir değişiklik olmazsa Mine bebeğini kaybedecek ve Mine'nin bebeği Cihan'dan olmayacak. Bu durum büyük bir kriz yaratacak. Bir diğer yandan Alya yeni sezonda hamile kalacak. Bu sürpriz hamilelik tüm dengeleri alt üst edecek. Dizinin yeni sezonunda yaşanacak en büyük gelişme ise Meryem'in geri dönüşü olacak. Meryem diziye katılacak ama Cihan'ın gözü Alya'dan başkasını görmeyecek, aralarındaki bağ iyice güçlenecek. Öte yandan ilerleyen bölümlerde Nare de hamile kalacak. Ancak ailelerin baskısı ve çıkan sorunlar Nare ve Şahin'in evliliğini ciddi şekilde sarsacak. Sizler ikinci sezonu merak ediyor musunuz? Kimler Uzak Şehir'i özledi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşça kalın.